Sihrin hakikati vardır. Yani gerçeği vardır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Kişi ile eşinin arasını ayıracakları sihir ilmini öğreniyorlardı. Hı hı. Ve o iki melek ayrı, Harut Marut işi derin detay. Şimdi öğrendikleri şey, öğrenilen bir şey. Ne demek? Hakikati var ki öğreniliyor. Ve karıyla kocanın arasını ayıra, ayıracakları, yani karı koca arasını ayırmaya bile sebep olabiliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e de yapılmıştır ve sıkıntı vermiştir. Felak Nas sureleri bunun üzerine nazil olmuştur ve düğümler çözülmüştür.
Ama her...
Üç kulüvallah, üç ihlas, üç felak, üç nas. Oku, her şeye yeter diyor. Bunu bir insan, o şimdi diyor ki ben her zaman okuyorum ama büyülendim. Hı hı. Nasıl okuyorsun bana bir tarif eder misin? Dediğim zaman bir başlıyor, kul füvallah diyor. Hü'yü bile he'yi düzgün öğrenmemiş. Sen füvallah dersen tutar mı? Talimin yok, tecvidin yok. Her şeyin bir usulü var.
Bir hadis-i şerif var. Müslüman sihir yapmaz, büyü yapmaz. Allah saklasın. İmanı gittikten sonra büyüsü tesir eder. Oo, çok ağır. Sihir vasıtasıyla her dilediğini yapacağına inanırsa bir kimse kafir olur.
Hmm.
Ben bir büyü yapayım falan. Tepe taklak olur adam. Ha, görürsün bakalım. Kafir olur diyor. Sihrin tesirine inanmayan da kafir olur.
Böyle bir şey yok diye.
Olmaz diyen, evet.
Evet.
Buna inanmayan da kafir olur. Peki siz de sordunuz. Tesiri kati midir? Sihrin yani büyünün tesiri diğer ilaçlar gibi. Allah Teala dilerse tesir edebileceğine inanmalıdır. Yoksa adam ben bir büyü yaparım seni tepetaklak ettiririm diyen kafir olur.
Ya da yaptırırım.
Yaptırırım. Tepetaklak olur. Allah Teala Allah Teala korusun imanı gider. Dolayısıyla büyü vardır. Ama ilaç gibidir. Allah Teala dilerse tesir eder. Dilemezse tesir etmez. Dilerse tesir eder, dilerse etmez. İmam-ı Nevevi Hazretleri de buyuruyor ki sihir yaparken küfre sebep olan kelime veya iş olursa küfürdür. Böyle kelime veya iş bulunmazsa büyük günahtır buyuruyor. Mesela bir sihir şey büyücü büyüyle istediğini elbette yapar. Sihir muhakkak tesir eder derse ve imanı gider, kafir olur.
İmanı gider yani.
Allah Teala korusun.
Bir adam karısını çok seviyormuş. Bir başka kadın da o adamı elde etmek istiyor. Yani bu şeyin Bakara yüz ikinin tefsirinde. Bir başka kadın da o adamı elde etmek istiyor ama kadı, adam kadını çok sevdiği için bu kadına hiç yüz vermiyor. Şimdi gidiyor bu şeyleri, olayları öğrenenlerden birisine gidip diyor ki ya ben ne yapayım da bu, bu adamı elde edeyim. Kolay diyor. Ondan biraz maddi karşılık alıyor, bir şeyler ediyor. Ondan sonra gidiyor bu adamın karısına. Diyor ki kocanın seni sevmesini ister misin? E zaten seviyor. Hayır, daha çok sevsin ister misin? E kim istemez diyor. Tamam diyor. Bu akşam yatarken şu boynunun altına, sakalının şu alt tarafından bir tane kıl kopar getir, tamam.
Peki diyor. Ondan sonra koşuyor adama. Adama diyor ki bu akşam senin karın seni usturayla kesecek diyor. Sen uyuduğun zaman başka birisine göz dikmiş seni kesecek diyor. Ya öyle şey olur mu? Karım beni çok seviyor, ben onu çok... E, tamam. Benden duymamış ol diyor. Şimdi adamın içine kurt düşüyor. Akşam eve gidince uyumuş numarası yapıyor böyle. Bakıyor ki karısı elinde usturayla geldi. Usturayı boynuna doğru uzattı. Hemen ondan önce davranarak karısını orada öldürüyor. İşte sihir dediğiniz bu, tamam mı? İşte bu Harut ve Marut diyor ki bak bize böyle oyunlar oynandı. Bunu bilin ama siz kimseye oynamayın diyor.